Otobüsteyken anons geçildi. Turgut Özal köşesi diye. Şaşırdım. Kazakistan'ın en sevdiğim tarafı Kazakistan'dan gitmek oldu. Müslüman ülkelerde tuvaletlerin kapısına bakarak bile o ülkedeki dinin seviyesini anlayabilirsiniz. Otelimize geldik. Şimdi size odamı göstereyim. Etin kilosu dana eti 775 yani.
Hiç görünmüyor.
Bunlar ne?
Bu bıştak. Tatlı bıştak.
Tatlı buştak.
Tatlı.
Abi ben hayatımda ilk kez beyaz bir bal görüyorum. Aa, domuz bunlar ya. Iy. Gidelim. Tavuk?
Tavuk 230.
Tavuk 230. Et?
230.
Buzdolabı diye bir şey yok burada. Bütün etler açıkta. 1 dolara 250 gram kabak çekirdeği içi aldım.